Kulüp Brugge Zenit.
Evet, Kulüp Brugge Zenit maçı aslında Borussia Dortmund Lazio maçının fırsatçısı e, bir pozisyondu. Çünkü Dortmund'la Lazio kapışırken Kulüp Brugge de gruptaki hatta ikinci ve e, daha yukarıya oynama şansını yakalayacak. Aynı bizim bu sene Türkiye'de olduğu gibi ya grup lideri olacaktık, bir anda grup sonuncusu olduk. Öyle bir pozisyon var aslında Kulüp Brugge'ün. O yüzden ben bu akşamın bankolarından diyebileceğimiz e, maçlardan bir tanesini e, Kulüp Brugge olarak görüyorum. Çünkü aradaki üst kapışma Kulüp Brugge'ü burada bayağı bir konsantre edecektir arkadaşlar. Kulüp Brugge'ün bir yetmiş oranı var. E, maç eksiğiniz varsa böyle kuponlara doldurmak istediğiniz, ben Kulüp Brugge'ü mutlaka yazmanızı. E, bir yetmiş oranı da fena bir oran değil. on buçuk korner üstü de bu maç için özel bahislerde Kulüp Brugge bir, on buçuk korner üstü. Oranlar tabi o zaman üçleri falan bulacaktır. Şöyle yedek bir kupon vermek istiyorum size. Borussia Dortmund. Borussia Dortmund neredeydi, kimle oynuyordu, ne yapıyordu? Borussia Dortmund Lazio. Evet. Borussia Dortmund Lazio maçı. Bir ara verelim mi? <laughs>